Herkese merhabalar. Bugün harika bir tarif paylaşacağım sizinle. Birbirine çok yakışan tüm lezzetler bir arada. Narlı, köfteli, kestaneli, üzümlü harika bir yemek. Bu tarifi mutlaka kaydedin ve nar mevsimi bitmeden mutlaka yapın. Önce 400 gram kıymaya 1 adet orta boy çekilmiş soğan ve 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı domates salçası, doğranmış maydanoz veya kişniş, dereotu ekliyoruz. Tuz, karabiber, kimyon, kırmızı pul biber, sumak da ilave edip küçük köfteler yapıyoruz. Tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 60 gram tereyağını alıyoruz. Köfteleri ilave edip biraz kızartıyoruz ve tencereden alıyoruz. Aynı tencereye ince doğranmış soğanı ilave edip karamelize oluncaya kadar kavuruyoruz. Üzerine 200 gram haşlanmış, ayıklanmış kestane, ben paket olarak kullandım ve 2 yemek kaşığı da kuru üzüm ilave edip kavuruyoruz. Kızarttığımız köfteleri de ekliyoruz. Daha sonra 1 su bardağı kadar ayıklanmış nar da ilave edip biraz pişiriyoruz. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber, zerdeçal ilave edip tencerenin kapağını kapatarak kısık ateşte 4-5 dakika pişiriyoruz. Yanına havuçlu pilav yakışır diyerek havuçları jülyen doğruyoruz. Tencereye 100 gram tereyağını alıp eritiyoruz. Rendelenmiş havucu da ilave edip kavuruyoruz. Üzerine yıkanmış 2 su bardağı baldo pirinci ekleyip biraz kavurup 3 su bardağı sıcak su ve tuz ilave edip kısık ateşte suyu çekilinceye kadar pişiriyoruz. Ve yemek servise hazır. Pilavı servis tabağına alıyoruz. Köfteli, narlı, kestaneli, üzümlü yemeği de etrafına diziyoruz. Narla süslüyoruz ve afiyetle yiyoruz. Mutlaka deneyin ve beğenip yoruma bir kalp bırakmayı unutmayın.